Arkadaşlar merhaba. Teknik resim dersimizde bugün temel geometrik çizimleri göreceğiz. Burada AutoCAD programından faydalanacağız. AutoCAD programı bir bilgisayar destekli tasarım programıdır. Bu programı biraz bilmeniz gerekir arkadaşlar ama biz çizime odaklanacağımız için programı çok da şu an aşamada bilmenize gerek yok. Arkadaşlar bunun için ilk başta şu layer kısmında iki B, iki H ve H kalem kalınlıklarını gösteren bir layer açtım. Layer e, katman demektir arkadaşlar. Yani bizim kalemlerimiz olacak. Öncelikle arkadaşlar bir doğru parçasını iki eş parçaya bölmeyi göreceğiz. Doğru parçamızı burada çizdim. Çizdikten sonra arkadaşlar şu nokta bu doğru parçamızın orta noktası. Yani iki eş parçaya bölündüğü nokta. Bakacağız arkadaşlar. Buradan iki H kalemimi seçtim ve buradan bir yay çizeceğim. Yayı arc, A enter, C enter. Merkezi bu noktası olacak. Yani arkadaşlar şu demek olacak. Pergelimizin batıcı ucunu B noktasına koyduk ve orta noktasını geçecek şekilde arkadaşlar bir yay çiziyorum. Bu şekilde. Şimdi aynı yayı pergelimizin aradaki mesafeyi bozmadan A noktasına, yani bu taraftaki noktaya yerleştireceğim. Onun için arkadaşlar ben bu yayımın aynısını kopyalayacağım. Daha sonra bu yayımı diğer tarafa çevireceğim. Yani mirrorlayacağım. Bu yayı sileceğim ve arkadaşlar merkezini, şu merkez noktasını bu noktaya yerleştirdiğim anda arkadaşlar şimdi merkezimi bu noktaya yerleştirdim. Siz pergelinizin batıcı ucunu bu noktaya batırıp bu şekilde bir yay çiziyorsunuz. Daha sonra H kalemimi alıyorum ve arkadaşlar yaylarımın birleşim noktalarını bu şekilde birleştirdiğimde herhangi bir cetvelimle dikkat edersek bu çizgimiz tam olarak bu noktamızın, doğru parçamızın orta noktası oluyor. Buradan bu noktamız A noktası. Yazımızı biraz küçültelim. Bu noktamız A noktası. Bu noktamız B noktası.
Bu yayımız bir nolu yayımız, bu yayımız iki nolu yayımız ve arkadaşlar bu çizgimizde bizim A B doğru parçasını iki eş parçaya bölmüş olduğumuz çizgimiz. Gördüğünüz üzere bu çizimlerin hepsini elle de yaptık. Şu anda da bilgisayar destekli tasarım programında yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada kalem kalınlıklarımıza da dikkat etmemiz gerekir. Nasıl dikkat etmemiz gerekir? A B doğru parçası bizim ana çizgimiz olduğu için iki B kalemimizle, yaylarımız bizim yardımlı, yardımcı çizgiler olduğu için pergelimizin e, grafit ucundaki iki H'la arkadaşlar diğer A B doğru parçamızı iki eş parçaya bölen çizgimizi de arkadaşlar ne yapıyoruz? H kalemimizle çiziyoruz. Hemen diğer çizimimize geçiyoruz. Doğru üzerindeki bir noktadan dikme çizimi. Arkadaşlar bunun için de yine bir aynı çizgimizi alalım. Kopyaladım. Bu çizgimiz arkadaşlar bizim için A B doğru parçamız. Bu doğru parçamızın üzerindeki herhangi bir noktadan, herhangi bir noktadan fark etmez. Yani şu şekilde herhangi bir noktadan, bu orta noktası olabilir. Buradan bu doğru parçamıza bir dikme çizeceğiz. Onun için yine yayımızı tercih ediyoruz. Bu yay dediğim arkadaşlar sizin için pergel arkadaşlar. Merkez noktası burası olacak şekilde diğer tarafta çizecektik. Merkez noktamız burası. Böyle bir yay çiziyoruz arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyoruz? Bu doğru parçamız üzerindeki işaretlediğimiz noktalardan yine pergelimizin batıcı ucunu bu noktaya batırıp arkadaşlar şu şekilde bir yay çiziyoruz. Bu e, çizgilerimizi iki H'da çiziyoruz tabii ki. Şunları iki H layer'ına getirmem lazımdı. Arkadaşlar bu yayımı tekrardan kopyalıyorum. Aynı yayımı mirrorlayıp tam karşılığını alıyorum ve bu yayımın merkez noktasını tam olarak bu noktaya yerleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki oluşturmuş olduğumuz yaylarda meydana geldi. Kesişim noktaları burası. Şimdi H kalemimizle kesişim noktası ile çizgimizdeki merkez noktamızı birleştirdiğimiz zaman bu açımız dik oluyor arkadaşlar. Bunu da şuradan şu nokta ve bu noktanın açısını şuradan dimension'dan, radius'tan şu çizgimizde bu çizgimizin seçemedim çizgimi. Açı ölçerden bu çizgimiz ve bu çizgimizin arkadaşlar açısını ölçtüğümüz zaman gördüğünüz gibi doksan derece olduğunu da görüyorsunuz. Bir açıyı iki eş parçaya bölme arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Bizim iki B kalemimizde şu şekilde birbirini belli bir açıyla kesen çizgilerimiz var. Arkadaşlar bu iki çizgimizi pergelimizin batıcı ucunu bu iki çizgimizin kesişim noktasına batırıyoruz. Ve şu şekilde bir yay çiziyoruz arkadaşlar. Bu yayımız biraz büyük oldu. Sayfamızdan dışarı taşmaması için daha küçük yapacağım arkadaşlar şu şekilde. Daha sonra yayların arkadaşlar A ve B noktalarında, kesim noktalarında şu şekilde merkezi bu nokta olan bir yay çiziyorum. Daha sonra yayımın açısını bozmadan, yani daha doğrusu pergelimin açısını bozmadan bunu da ben bu çizimde şu şekilde aynasını alaraktan bunu siliyorum. Şu şekilde arkadaşlar bu e, yayın aynasını şu şekilde almalıydım. Evet. Bu yayımızı merkez noktasından tutup bu noktaya koyduğumuz zaman, tabii bunu şöyle biraz arkadaşlar ne yapmamız lazım? Kestirmemiz lazım bu yayımızı. Evet, bu açımız çıktı arkadaşlar. Şimdi H kalemimiz ile merkez noktamız ve bu noktayı birleştirdiğimiz zaman bu açımızı iki eş açıya bölmüş oluyor. Yani şu yayla bu yay arasındaki açı ile bu yayla bu çizgi arasındaki, bu iki çizgi arasındaki açı birbirine eşittir.
Ve bugünkü dersimizin son çizimine geçiyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Yine bir A B doğru parçamız. Şu A B doğru parçamızı buradan kopyalayalım ve alalım. Böyle bir A B doğru parçamız var arkadaşlar. Burada ister A noktasına isterseniz B noktasına arkadaşlar bir dikme çizeceğiz. Nasıl çiziyoruz? İlk başta iki H kalemimizi yani pergelimizi alıyoruz. Ben B noktasından dikme çizeceğim. Bu çizgimi şöyle hafiften aşağıya böyle alalım arkadaşlar. Şöyle biraz aşağıda olsun. Evet. Bu noktamızdan şöyle bir yay çiziyorum arkadaşlar. Daha sonra bu pergelimizin açıklığını bozmadan merkezi buradan olacak şekilde yine arkadaşlar B noktasından geçecek şekilde bir yay çiziyorum. Daha sonra H kalemimi alıp şu noktada oluşan C noktasıyla iki yayın kesişim noktasını arkadaşlar bu şekilde uzatıyorum ve bu noktamı ben bu yayımı ileriye kadar uzatıyorum. Daha sonra arkadaşlar pergelimin açıklığı bozulmadan bu yayımın aynısını şuradan kopyalayıp merkezi bu noktası olacak şekilde yine bir e, üçüncü yayımı çiziyorum ve daha sonra arkadaşlar B noktası ve bu kesişim noktasını birleştirdiğim anda cetvelimle ve şöyle biraz uzatalım arkadaşlar. İşte bu nokta A B doğru parçasına dik oluyor. Bunu da sağlamasını hemen şu şekilde yapalım. Dimension'dan Angular açıya A B yayıyla bu yay arasındaki açımızın dik bir açı olduğunu görmüş oluyoruz. Bu dersimizde bir doğru parçasını iki eş parçaya bölme, doğru üzerindeki bir noktadan dikme çizimi, bir açıyı iki eşit açıya bölme, bir doğrunun ucundan dikme çizimlerini, temel geometrik çizimlerimizi bilgisayar destekli tasarım programı olan AutoCAD'de çizmiş bulunuyoruz.